Selamünaleyküm. Ben Yarma Sulamat. Böyle görünce belki tanıyamamışsınızdır da. Bu şöyle sahil boyunu bir çıkayım dedim, bir araştırayım dedim. Bazen televizyonda kanalları falan dinliyorum. Ya hükümet çalışmaz derler. Ben de inanıyorum gerçekten. Bayağı inandım televizyonu seyredince yani. Ama gene de bir çıkayım bir dolaşayım dedim. Ay arkadaş, devlet elinde sahil yolunu denizin kenarından bir tutmuş. Memleketi tünel etmiş ya, o dağları taşları delmişler, ne hal yaptılar bilmem. Ben ya evden cırmana var, alırım bir eşyayla. Ben hayatı orada sanırım. Meğereme neler varmış, hükümet çalışmış. bin beş yüz yetmiş metre bir tünel yapmış. Bu tüneli bir cihaz bir tanın ya. Hay arkadaşım burayı bir tanın. Bir de biri çıkar oraya, hükümet çalışmaz der. Bunlara inanman. Devlet aşırı şekilde çalışıyor. Bu dağın üzerine atılan betonları tanın. Biri oraya çıkıp da merdivenle beton dökemez. Evine ona tavuk dünya yapamaz. Vay efendim neymiş hükümet gel. Vay devlet öyle. Arkadaş kimse devlete laf söylemesin. Ben devlete laf söyletmem bundan sonra ya. Şu yatırımları, şu tünelleri görünce şu yolları tanıyoruz. Şu kenara atılan şu ne bilmiyorum ben, korkuluk mu ne? Ulan balkonumuzda var mı öyle korkuluk ya? Yok. Ama devlet bu memleketi tünel yapar, yol yapar. Bundan başka daha nice hizmetler var. Her şey var. Bunlara lütfen iyi bakın, dinlen. İnanmak televizyona. Ben yanlış kanal mı izliyorum? Ne olur bilemedim yani. O yüzden size böyle bir konuşma yapayım dedim. Antalya'dan çıktım. Ben şimdi Silifke'ye doğru gidiyorum. Silifke'ye varası kırk tünelden geçtim. Belki sayamadım yani. Tünele giriyorum bir ucundan bir ucuna bir saatte varılmıyor anlayacağınız. O yüzden siz de çıkın bir bakın, bir eleştirin. Devlete laf söyleyenlere siz de karşılık verin. Benim elimden dilimin döndüğü kadar size bunu söylemeye çalışıyorum. İşte hizmetin en ufak biri bu yani. Bunun gibi kırk yerden geçtik biz bu yani. Sağ olun, var olun, iyi günler.